Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. 21 Mart 2020 günlerden pazar günü. Buyurun.
Burası Bala Çatalçeşme Köyü. Ben Cengiz. İşte ihracat etmek için ceviz diktik 250 tane. Allah izin verirse meyveleri de alırsak piyasaya süreceğiz.
İnşallah. Şu anda ağaçlarımız aşağı yukarı 6-7 yaşında. Biz bugün buraya 250 ağacın budamasını yaptık. Gayet ağaçlarımız gördüğünüz gibi. Şöyle Mehmet. Orta reyonlarını açtık. Üç lider dallarını kestik. Şu anda verim ve ağaçları bir soluklanma dediğimiz olay, nefes alma dediğimiz olayları yaptık Allah izin verse. Bahçemiz gayet güzel. Burada 250 adet planımız var. Aşağı yukarı 6'ya 5 olarak dikim yapılmış burada. Gayet güzel bir bahçe. Mehmet çekiver şöyle. Bunun budamasını işte gördüğünüz gibi ağaçlarımız.
Evet, Kamanlı Mithat abimiz sağ olsun rica ettik geldi. Güzel de işçiliği var. Efendime söyleyeyim sağ olsun bayağı güzel bir şekil yaptı. Ve inşallah meyvesini de alacağız bu sene.
İnşallah. Allah izin verirse güle güle yedirmeyi nasip etsin. Hayırlı olsun dileyim.
Amin cümlesine. Yani işte çiftçiliği seviyorum yani. Çiftçilik çok güzel bir şey. Toprağına uğraşmak Bir şey.
Ne güzel bir şey. Ne güzel bir şey.
Allah herkese de nasip etsin derim. Herkes de inşallah bunu sürdürür.
İnşallah. Yüce Rabbim güle güle yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Hayırlı olsun dileyim. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.